Haftanın önemli maçlarından biri Kocaelispor evinde Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ni ağırlıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi kontratağa çıkacak. Kale ağzında gol pozisyonu ve top ağlarda. 1-0 öne geçiyor. 11. dakikada Ulaş'la Gaziantep Büyükşehir Belediyesi. Kaleci Kılıç Arslan'ın kullandığı kale vuruşu kısa düştü, ardından top ağlara böyle gitti. Beraberlik golünü kovalıyor. Hemen akabinde ev sahibi Kocaelispor. Zor pozisyonda top ağlarda. Dakika 27 Taner maça dengeyi getiriyor. İşte Taner'in golü, kalecinin müdahalesi, eseri müdahalesi yetersiz. 1-1. Serbest vuruş kullanacak Kocaelispor. Dakika 31 Taylan. Direğe de çarpan top ağlara gidiyor. 2-1 öne geçiyor Kocaeli. Dakika 31 gol Taylan. Kocaelispor 2, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi 1. Görüntüler mücadelenin ikinci yarısından. Dakika 58 Adem 3-1 yapıyor. İkinci yarıda farkı 2'ye çıkarıyor ev sahibi ekip. İşte ceza sahasına gönderilen top Adem ve 3-1. Bir başka Kocaelispor hata. Offside yok. Defansın arkasına gönderilen top ve 4-1 oluyor. Üst üste goller. 60. dakika Taner skoru 4-1'e getiriyor. Gaziantep Büyükşehir Belediye hata. Ceza sahasında karambol. Top dışarıda. Taç atışı kullandı konuk takım. Orta alana doğru gönderilen top. Bir anlık karambol. Hakem faulü belirliyor. Dikkatle izliyoruz. Bekletmeden kullandı Gaziantep Büyükşehir Belediyesi. Vuruş ve top ağlarda. 4-2. Mustafa bekletmeden topu ağlara gönderiyor. Gaziantep'te 4-2 oluyor skor. İşte Mustafa'nın golü. Önce faul. Ardından hakem Mete Kalkavan işaretini veriyor. Hemen başlıyor oyuna Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve gol geliyor. Dakika 82. Güzel bir top. Ceza sahası ve şık bir aşırtma. Serdar maçın skorunu belirleyen golü atıyor. 5-2. İşte Serdar'ın golü ve 5-2'lik galibiyetle 3 puan Kocaelispor'un oluyor.